Şu anda ben söylüyorum. Kim darbeye girişimde bulunacaksa, birisi girişimde bulunacaksa o tankın önüne önce ben çıkacağım diyorum. O da oradan yürüyerek geçseydi. Niye yürüyerek geçmedi?
Ben de şimdi milletime çağrı yapıyorum. Meydanlara gelin ve meydanlardan bunlara gereken cevabı hep beraber verelim. Bir ölümüne, ölümüne.
Buradan durum normalleşene kadar ayrılmak yok. Tamam. Ben de ayrılmayacağım. Beraberce burada duracağız. Durum normalleştiği zaman eyvallah. Ben de sizleri seviyorum. Biz beraber yürüdük bu yollarda biliyorsunuz.
Kahramanlar ölümüne, namlulara direndi, siper oldu yurduna. on beş Temmuz gecesi serden geçti yine de, vatanını vermedi. Meydanları kuşatıp bozdular ihaneti.